Sarımsağın faydaları. Kalp ve damar sağlığı. Sarımsağın kalp ve damar sağlığına etkisi üzerine yapılan çalışmaların büyük çoğunluğunda sarımsak doğal şeklinde değil, toz, yağ ya da özüt formunda kullanılmıştır. Fakat bu, normal sarımsağın kalp ve damar için faydalı olmadığı anlamına gelmez. Tüm bu çalışmalardan çıkan ortak sonuç, sarımsağın trigliserit ve total kolesterolü düşürdüğü yönündedir. Özellikle damarların enflamatuar ve oksidatif stresten korunmasında oldukça etkilidir. Oksidatif stres bir hastalık değildir. Vücuttaki antioksidanların sayısının çeşitli hastalıklara yol açan veya gelişimine katkıda bulunan serbest radikallerin sayısından az olması durumudur. Oksidatif stres arttığında damar çeperlerinde plak birikimi oluşabilir veya var olan plakların hacmi büyüyebilir. İşte bu noktada sarımsakta bulunan sülfür, oksidatif stresi azaltır, serbest radikallerin tahrip edici etkilerine karşı damarları korumaktadır. Tansiyon. Sarımsağa kokusunu veren alliin adlı bileşen, damarların daralmasına ve dolayısıyla kan basıncının yükselmesine neden olan anjiyotensin iki adlı peptit hormonunu baskılar. Ayrıca kan inceltici özelliğiyle kan dolaşımını kolaylaştırarak tansiyonun normal seviyelerde kalmasına yardımcı olur. Tansiyonu düşürmek veya yükselmesini önlemek için sarımsağın faydası çoktur. Fakat sarımsak tüketirken dikkat edilmesi gereken iki ana nokta var. İlki, kanamamız varsa adet dönemi gibi veya olacaksa ameliyat gibi sarımsak tüketmemelisiniz. İkincisi ise kan basıncınız zaten düşükse sarımsak bunu daha da düşürerek sizi halsiz bırakabilir. Hatta bayılmanıza neden olabilir. Hipertansiyon tedavisi için düzenli ilaç kullanıyorsanız sarımsak takviyesi kullanmaya başlamadan önce doktorunuza danışmalısınız. Anti Bakteriyel. Sarımsağın yararları arasında sayılan anti Bakteriyel ve antiviral özellikleri bitkinin sadece gıda olarak değil, tedavi amaçlı olarak da bu kadar yaygın olarak kullanılmasını sağlamaktadır. Sarımsak, bakteri ve virüslerin neden olduğu hastalıkların iyileşme sürecini hızlandırır. Hatta bazı araştırmalarda antibiyotiğe dirençli bazı bakteriyel enfeksiyonların sarımsak tozu kullanılarak tedavi edilebileceği sonucu elde edilmiştir. Sarımsak tek başına bakterilerden kurtulmamızı sağlamasa bile vücudun bakterilere verdiği tepkiyi güçlendirir ve koruma mekanizmasına destek olabilir. Kanser. Çeşitli araştırmalarda düzenli olarak çiğ veya az pişmiş sarımsak tüketmenin kolon ve mide kanseri başta olmak üzere çeşitli kanser türlerine yakalanma riskini önemli oranda azalttığı belirlenmiştir. Sarımsağın kanser hücresi oluşumu üzerine etkisi alanında yapılan yedi farklı çalışmayı inceleyen araştırmacılar, sarımsağın kolorektal kanser riskini yüzde otuza kadar azalttığının altını çizmektedir. Nezle. Nezlenin yaygın olduğu kış aylarında sarımsak tüketerek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir ve üst solunum yolunu etkileyen bulaşıcı hastalıklara karşı vücudun direncini artırabilirsiniz. Demir.
Sarımsağın faydası üzerine yapılan bazı yeni çalışmalar, sarımsağın demirin vücut tarafından metabolize edilmesine yardımcı olduğu yönünde sonuçlara sahip. Hücrelerde bulunan demirin hücreden ayrılıp tekrar dolaşıma dönmesi için köprü işlevi gören ferroportin adlı protein miktarı düzenli sarımsak tüketilerek arttırılabilir. Dikkat etmeniz gerekenler. Sarımsağın sağlığa faydası saymakla bitmez ama beslenmenize birden çok fazla eklemeyin. Aşırısı mide rahatsızlıkları, gaz, ishal, ağız kokusu ve kötü vücut kokusu yaratabilir. Eğer çok miktarda taze ve kuru sarımsakla temas ederseniz derinizde karıncalanma hissedebilirsiniz. Sarımsaktan kaynaklı doku bozukluklarından kaçınmak için mutfak eldiveni kullanın. Ender görülen bazı vakalarda sarımsak baş ağrısı, yorgunluk, iştahsızlık, kas ağrıları, baş dönmesi ya da astım atakları ve deri döküntüleri gibi alerjik reaksiyonlar görülebilir. Kan seyreltici kullanıyorsanız sarımsak tüketmek, ilacın etkisini artırarak pıhtılaşmasını zorlaştırabilir. En özgün kısa belgesel videoları youtube nokta com slash kenan kesmez nokta com'da.